şeker vermişim Salıncaklar, amaklar. Baba anam dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor <laughs> Utanırım, utanırım karanlıklar. Ele güne karşı çıplak, üşüp gelirim. Harmanın yasak. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin. Atom güllerinin katmer açtığı şairlerin, bilginlerin dünyalarında. Kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağlamışım. Korkunç attılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykuları. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Araç salmışlar üstüme. Ne iskender takmışım. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bilsen. Sonra bir Sultanı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen kutbada kurşun Minareden barikattan serpil alınca ölüme nasıl bilmeni mutlaka isteyebilirsin. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ne ol, olur. içeride, dışarıda, derste, hayırlı Dayan Kitap ile Dayan iş ile Tırnak ile diş ile Umut ile sevda ile düş ile Dayan Müslahetle Gör nasıl yeter Yaratılır Namuslu gençlerim Kızlarım Oğullarım var gelecekte Her biri vazgeçilmez Cihan parçası Kaç bin yılın kasvetinin koncası, gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?